Atamızın ölümünün seksen beşinci yıl dönümünde Cumhuriyet Meydanı'nda İzmir Dağcıları olarak toplandık. Sabah çorba dağıtıldı. Şimdi de çay dağıtılıyor.
Hey a hey hey hey.
Buradan araçlar bizi alıp
Hey a test prova. Say hey hey.
manastıra doğru yürüyeceğiz. Oraya kadar araçlar bizi götürecek.
Hey hey.
Yaklaşık dört yüz dağcı burada.
Hey hey hey. Hey a test prova.
Atatürk tişörtlerimizi aldık.
Güzel şeyde olduğu gibi Cumhuriyet de belki bizi bir konfora, bir rehavete, bir rahatlığa ulaştırdı. Ve o nedenle ona sahip çıkmak, onun değer
Evet, başkanımız da geldi, Tunç Soyer. Biraz sonra yürüyüş başlayacak. Balçova Terapi Ormanı'na geldik. Günaydın. Günaydın. Yürüyüş başladı. Bizimkiler geliyor arkadan.
Beş sata, beş sata.
Behzat, Behzat.
Yok, çekmiyor daha. Hülya Hanım. Daha bu sene ilk çekim yapacak kadın.
Evet, hadi iyi yürüyüşler.
Gözüküyor ama en kestirme yolda bu yokuş. İnişi gidişinden kötü. Başkan bile bizden hızlı yürüdü yani bak. Cehillerde.
Şey dedi. Yukarıda. Yukarıdaki şey dedi.
Ay. Ya evet Nihal. Seninle de çekilelim.
Yok yok.
Tırmanış başladı.
Elime Onun adaydır. O mutlaka bir olacaktır yani.
Girme yapma diyorsun.
Çok kalabalık aile onlar.
Evet, yine yemek olmazsa biraz dinlenme.
Bir nolu manastır. Haydi arkadaşlar. Bir şey söyle pardon. Şey pardon, yanlara doğru geçerseniz. Hülya. Dokuz kişi miyiz ya? Dokuz kişi. Arkada kimse yok değil mi Hasan?
Dokuz kişiyiz, dokuz. Halı döşemişler yola. Yeşil halı.
Var ya.
Merhaba.
Tamam.
Ya sen de mi çıktın yukarıya?
Al hadi al ye şunu. Ne elimi mi yiyeceğim?
Hocam size alabilir miyim? Ver, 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 ver. Hocam ben Suat hocamla beraber bizi
on Kasım iki bin yirmi üç sabah seremonisi yaptık Cumhuriyet Meydanı'nda. Behzat Tepesi'ne kadar yürüdük. Manastırlardan geçtik geldik. Ee, güzel bir yürüyüş oldu. Atamızı andık. Ee, bugün hem mutluyuz hem üzüntülüyüz hem Cumhuriyetimizin de yüzüncü yılıydı. Atamız da ölüm yıl dönümü.
Güzel bir yürüyüş oldu. Bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Sağ olsunlar.
Evet, İzmir'de on Kasım bu sene çok farklı e, andık Atatürk ATAMIZI. Cumhuriyet Meydanı'ndaki törene e, Büyükşehir Belediyesi ve il temsilcinin organize ettiği e, katılımla, büyük bir katılımla gerçekleştirdik. Ondan sonra da araçlara binip e, Behzat Tepesi'ne e, geldik hepimiz. Çok güzel bir yürüyüş oldu. E, katılan bütün katılımcılara teşekkür ediyorum bu konuda.
Evet. on Kasım yürüyüşümüz Atatürk'e yakışır çok güzel bir yürüyüş oldu. Katılım da çok güzeldi. Hava da çok güzel. Yani bugüne yakışır bir yürüyüş yaptık.
Evet, herkes
Hava da çok güzel şansımıza.
Evet.
Bu kadar.
Bu yıl on Kasım yürüyüşünü İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin katkısıyla gerçekleştirdik. Behzat zirvesi yaptık. Çok güzel oldu. Katılım da çok iyiydi. Büyükşehir'in yardımları da çok iyiydi. Teşekkür ediyoruz. Nice nice cumhuriyetler diyelim artık.
Amin inşallah.
<clears throat> Bu yıl on Kasım'ı e, Dağcı Spor Kulüpleri Birliği ile organize e, edilip Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla yaptık. Güzel bir yürüyüştü. Amacımıza uygun da yürüdük. Teşekkür ediyorum.
on Kasım'ı coşkulu Büyükşehir'in katkılarıyla hep birlikte yürüdük. Nice on Kasım'larla mutlu yürüyüşlerimiz olsun. Başka ne diyeyim?
Değil mi? Evet, çok güzel bir yürüyüştü. Yerler yumuşacıktı. Özel bir gündü. ATAMIZI andık. Cumhuriyet kadınları olarak yürüyüş, yürüdük onun anısına. Başka yürüyüşlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Atam bu çiçekler sana gelsin.